Ünlü manken Tuğba Altıntop'a Şile'de köpek saldırdı. Yüzünden yaralanan Altıntop hemen hastaneye kaldırıldı. Ünlü mankenin son hali hayranlarını çok üzdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Manken Tuğba Altıntop İstanbul Şile'de köpek saldırısına uğradı. Yüzünden yaralanan ve kanlar içinde kalan Tuğba Altıntop hemen hastaneye götürüldü. Tuğba Altıntop'un gözaltına ve çenesine dikiş atıldı. Tuğba Altıntop'un yakın arkadaşlarından Simge Tertemiz sosyal medya hesabından inanamıyorum. Geçmiş olsun, tüylerim diken diken. Aradım, sesini duydum. Çok şükür Tuğbiş'imin sağlık durumu iyi. Rabbim şifa versin. Seni seviyorum. En kısa sürede o güzel yüzünle sağlıkla aramızda olman dileğiyle kardeşim. Gelmiş geçmiş geçmiş olsun notunu paylaştı. İşte Tuğba Altıntop'un son durumu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.